Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aycan. Bugün bir tag videosu ile karşınızdayım. E, Modaliza bloğunun sahibi Özlem beni etiketlemiş. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden sorulara geçelim. Birinci sorumuz, favori lip balmın nedir? Favori demek istemiyorum çünkü ben e, lip balm insanı değilim. E, kokuları bana e, ağır geliyor. Çok fazla kullanamıyorum. Ama Burt's Bees'in e, ballı lip balmını kullanıyorum. Zaten çok az kaldı. Şöyle göstereyim. E, bunu bitirmeye bu kış and içtim. İlk defa e, bitireceğim bir lip, lip balmı. E, çatlayan dudaklara sahip olduğum için nemlendirme amaçlı bunu sık sık kullanıyorum. İkinci sorumuz, en çok göze çarpan kırmızı rujun hangisidir? Ee, ben çok fazla e, kırmızı ruj kullanan bir insan değilim. Çok seviyorum e, ama çok mu fazla geliyor acaba bana diye düşünüyorum. Yani e, saçlarım siyah, kaşlarım siyah, böyle çok dikkat çekiyormuşum gibi geliyor. O nedenle çok seviyorum. Kullananların hastasıyım. Çok yakışıyor ama e, ben çok fazla kullanamıyorum. Elimde e, size gösterebileceğim sadece bir tane kırmızı rujum var. Golden Rose'un e, altmış beş numaralı ruju. Çok böyle yoğun bir kırmızılık vermese de kırmızı ruj aşkım depreştiğinde bu ruju kullanıyorum. Üçüncü sorumuz, en iyi pahalı ve en uygun fiyatlı rujun hangisi? Pahalı rujum yok arkadaşlar. Ama size önerebileceğim, benim de severek kullandığım e, Rimmel'in e, bu Kate Moss serisini severek kullanıyorum. İndirim zamanında oldukça avantajlı oluyor bu rujlar. Renkleri de çok hoşuma gidiyor. Ee, böyle günlük kullanım için mat serisi var, parlak serisi. Şu kırmızılar mat seriden. Ee, şu siyah ambalajlı olan e, parlak bitişli bir ruj. E, bu rujları severek kullanıyorum. Uygun fiyatlı olarak önerebileceğim rujlar Rimmel'in Kate Moss serisini. Dördüncü sorumuz, en çok sevdiğin Mac rujun hangisidir? Ee, benim Mac rujum yok arkadaşlar. Ne yapayım ben? Dağlara taşlara mı vurayım kendime? Ama kuzenimin e, Ruby Woo'sunu denedim bir kez. Çok çok beğendim. Sürümü oldukça zor. Hemen şöyle rengini de göstereyim size. Ee, dudakları nemlendirmek gerekiyor sürmeden önce. Hani benim ben çok zor uyguladım bunu. Ama bir bayanın çantasında olması gereken e, kırmızı ruj hangisidir deseler kesinlikle Mac Ruby Woo derim. E, matlığı, duruşu, çok güzel ve asil bir duruşu var. Çok sevdim ben bu ruju. Alacak olsam e, Mac Ruby Woo'yu alırdım. Yani bunu buna değer yani. E, beşinci sorumuz, en çok hayal kırıklığına uğradığın ruj hangisidir? E, çok pahalı rujum olmadığı için hayal kırıklığına kategorisine girse mi girmese mi diye düşünüyorum açıkçası ama E, bunu geçen sene almıştım sanıyorum. L'Oreal'in serisinden sıfır üç Lovely Rose e, ruju. Ben ruju aldım. Hani güzel bir pembelik bekliyordum ama çok çok hafif renk verdi. Nemlendirici gibi bir ruj. Yazın severek kullanıyorum. Yani çok bir hayal kırıklığına uğradığımı söyleyemeyeceğim ama hani renk olarak biraz daha yoğun bir renk bekliyordum. Sadece hani o yüzden hayal kırıklığı kategorisine girebilir. Girmeye edebilir. Hani arasında kaldığım bir ruj diyebilirim bunun için. Altıncı sorumuz dudak kalemi evet mi hayır mı? Evet, e, benim dudaklarım biraz şekilsiz. O nedenle nude ruj kullansam bile muhakkak e, dudak kalemi kullanıyorum. En sevdiğim dudak kalemi ise, hemen şöyle göstereyim size. Bu Emily'nin dudak kalemleri. Uygun fiyata alabileceğiniz en güzel dudak kalemi. Yumuşacık. E, duruşlarını da çok seviyorum. Sadece ruj olarak bile kullanabilirsiniz. Mat bir duruşu var dudakta böyle. E, benim en çok kullandıklarım iki yüz dört ve iki yüz on bir numaraları. Bunları severek kullanıyorum. on numaralar. Yedinci sorumuz, en sevdiğin dudak parlatıcısı hangisidir? Ee, ben dudak parlatıcılarını lise döneminde bıraktım. Ee, çünkü o zaman böyle hepimiz e, aman Allah'ım sürüyorduk, rengarenkti onlar, içinde ışıltılar, simler var, neler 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 neler. E, o dönemde kullanmayı bıraktım. E, o zamandan beri de dudak parlatıcısım yok. Bir kere e, Flormar'ın o likit ruja benzerini almıştım. Onu da birkaç kez sürdüm, kullanmıyorum. E, sevmiyorum o, o hissi. Çok ağırlaşıyormuş gibi geliyor. Ya da ben e, bana uygun dudak parlatıcısını daha bulamadım. Şanslı insanlardan değilim. E, dudaklarımın nemli durmasını istediğim zamanlarda e, kullandığım iki ürün var. Bunlardan bir tanesi e, Oriflame the One serisinden. Neymiş bu? Glistening Rose e, rengi. Bunu çok çok severek kullanıyorum. İçinde minik minik simler var. E, sürdüğünüz zaman böyle e, çok güzel bir ışıltı veriyor dudağa. Hani lip gloss kullanmak istemeyenler bu ruja bir şans verebilirler. E, bir diğeri ise Hard Candy'nin e, Must Have isimli lip gloss'u. Kalem şeklinde bir gloss bu. E, hem dudağınıza parlaklık veriyor hem hafif bir e, renk veriyor. Gerçekten severek kullanıyorum bunu da. Bu iki ürün benim lip gloss yerine kullandığım rujlarım. Sekizinci ve son sorumuz, paylaşmak istediğin ekstra bir şey var mı? Paylaşmak istediğim ekstra şey, e, rujları alıyoruz rengarenk, ay onu o renkte çok güzelmiş. Belki bir renkten, bir tondan bir sürü rujumuz oluyor. Ve kenarda birkaç kez kullanıyoruz, e, kalıyor. O nedenle tarihi geçen rujları lütfen lütfen kullanmayalım. E, sağlığımız her şeyden önemlidir diyorum. Son olarak söylemek istediğim şey buydu. Peki ben kimleri etiketliyorum? Ee, Süper Selma'yı etiketliyorum. Ece İnce, Işıl'ın Bloğu ve Vintage Witch'i etiketliyorum. Onlar da bu tag'e katıl-, katılırlarsa çok çok mutlu olurum.
Bu videoyu beğendiyseniz
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.